Asaf, şapkalı mantarlar, küf mantarları, parazit ve maya mantarlarının bitkilerden ayrılan özellikleri nelerdir?
Bu mantarlar fotosentez yapmazlar.
Hı hı.
Kendi besinlerini üretemezler.
Evet. Bitkiler?
Bitkiler ise kendi besinleri üretebilir ve fotosentezle beraber besin üretebilirler ve oksijen de üretebilirler.
Hı hı. Hı hı. Bir de oksijen üretirler. Peki şapkalı mantarlar bitkiye neden benzetilir?
Çünkü onlar yenilebilir.
Yenilebilir olduğu için kafa karışıklığı oluyor değil mi? Küf mantarları koloni halinde mi yaşar? Mikroskobik midir?
Mikroskobiktir ama yani gözle de görülebilir.
Gözle görülebilir. Çok böyle yakından bakıldığında. Evet. Şapkalı mantarların şurada aşağı kısmında sporları var. Sporla yürüyorlar. Küf mantarları yine mikroskop yapıda, mikroskobik yapıda küçük küçük bakın koloni halinde yaşıyor. Yani şuradaki gördüğümüz yapılar aslında binlerce, milyonlarca küf mantarı var. Havada teneffüs ettiğimiz kısımda bile küf mantarları vardır. Bitkilerde ise büyüme ve gelişmesi için ne gereklidir?
Şey nedir o? Enerji değil mineral.
<laughs> Enerji değil, evet. Su, karbondioksit ve güneş ışığı.
Su, karbondioksit, bir de güneş ışığı,
Çok güzel. Bununla birlikte fotosentez yapıyor ve yapraklarında ya da meyvelerinde, kök gövdesinde bir şekilde besin üretiyor. Bir de en önemli şey ne üretiyor?
evet. Besin ve oksijen.
Oksijen. Zaten besinden bahsettik.